Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Hamza. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024 oynuyoruz. Ama gördüğünüz gibi neylerle oynuyoruz? Tabii ki Fenerbahçelerle. Dün şunu çıkarmıştık. Adını unuttum. Neymar'ı beleş almıştık. Video geçmeden önce eğer kanala abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Yorum atarsanız da kalp atıyorum. Şöyle hemen geçelim. Diğer video şey yapmayı düşünüyorum. Diğer videoyu Beşiktaş yapacağız. Sonra Trabzon. Şöyle hemen girelim maçımıza. Sesini kısacağım. Hemen kadromuz zaten normal böyle. Şöyle hemen devam ki bomba ki. Manchester Fenerbahçe. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse hafta sonları daha da çok video gelecek. Size hemen şöyle söyleyeyim. Sonra az video geliyor demeyin. Şöyle pas. Neymar Junior. Oğlum bunu da yakışmış ha. Neymar'a. Fenerbahçe'nin forması. Şöyle devam edelim hemen. Bombastik, fantastik. Pas atacak gibi. Ne dedim? Ben ne dedim? Ay, adamlar nasıl Lionel Messi çıkardılar? Al onu. Bak arkadaşlar. Şu dün çıkardığımız Fenerbahçe oyuncusu galiba. Şut. AKP. Çiçek. Tamam. Ara pas. Tamam. Buradan pas verir miyiz orta? Şöyle bir tane. Hayır hayır. AKP. Gitti. Topa kay yaptığım zaman attığı zaman kafa atıyormuş. Bunu da bugün öğrendim. Ay şu topu alamadım ya. Al şu topu. Ama gol attırma, attırma, attırma. Al onu Eren. Uzaklaştır. Onun top nerede olduğunu göremiyorum lan. Tamam orada. Şöyle hop. Geç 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 geç. Pas.
Hadi. Tamam. Ara pas verdim. Pas. Oradan gördü. Orta sahada birisi var. Hadi lan. Oğlum Neymar vur. Kaydık. Dün Galatasaray'da yenmiştik. Pas. Pas pas pas. Şöyle. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım lan. Tamam. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. 0-0. Çok güzel. Devre arası. Hemen şöyle girelim. Evet. Başladık. Şöyle topu alamadık. Ama şimdi aldım. Pas. Şut şöyle bir tane çöktü. Aga be. Fenerbahçe formasına bakın, güzelmiş ha. Ama ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Şöyle. Hadi. Vurur. Uy, beşlik girdi. Şut. Aa, adama beşlik girdi havadan. Belki görmemişsin. Belki de beşlik girmemiştir ama. Neyse. Neymar Junior. Neymar. Neymar Junior. Neymar vs Neymar. Lionel Messi ve Messi. Şöyle koş koş koş. Topa kay. Şut. Gol! Gol sevincine bakalım. Çok iyi. 1-0 Fener. Fenerlilere selamlar. Aleyküm. Neymar'a bak Neymar. Hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. 1-0 gördüğünüz gibi şöyle bir yandan vurdu ayak içiyle. Pozisyon tekrarı. Kaleci arkadaşlarına kızıyor. Hemen şöyle geçtim. Evet, başlamış bulunmaktayız. Lionel Messi oyna. Oyna dedik. Abi ara pas. Tamam. Şut.
Çok kötü. Şöyle bir tane. Şöyle koş koş. Abi nasıl alamadım bunu? Alamadım bunu. Al onu. Al onu. Niye alamıyorum? Pas pas pas, tamam. Tamam. Ara pas vereceğim. Ah. Kalbim acıdı. Zort. Her neyse, zort olduk arkadaşlar az önce. Alamayayım onu. Aa da alım lan. Al al gel, al al gel. Al gel. Koş Neymar, koş. Koş Neymar. Al onu lan. Arkadaşlar her zaman ben de şey görüyorum lan. Nedir o hani dün bir tane şey çıkarmıştık. Fenerbahçe oyuncusu var ya. Hep onunla ilgili videolar görüyorum. Penaltı çekerken falan. Tadic mi neydi? D. Tadic. O topu alırım. Benim sinirimi bozmayın. Koş bak bu. Şut. Evet. Artı 2 dakika. Şöyle. Ve maç bitmiş bulunmakta. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe ile 1-0 Manchester United'i FC'yi yenmiş bulunmaktayız. Şimdi bu videoyu yükleyip hemen ne yapacağım? Tabii ki de Beşiktaş'ın şeyini çekeceğim, videosunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.